Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Bir kardeşimiz kardeşler demiş ki hocam demiş, ani demiş bıçak gibi giren ağrılar vücudumda, hareketlenmeler, ağrılar var demiş. Ama doktorlar demiş buna demiş teşhis koyamıyor demiş. Doktora gidiyorum gidiyorum böyle böyle saplantı gibi ani bıçak gibi batan ağrılar var diyorum. Demiş. Doktorlar buna bir teşhis koyamıyor demiş. Ben ne yapacağım demiş. Yaklaşık 8-10 tane hocaya gitmiş. Bundan rekor paralar almışlar anlattığına göre. Ve kesinlikle de hastalığına da şifa olmamış. Yani sen de işte demişler cin musallatı var, şu var, bu var, kimi nazar var demiş. Yani bu doktor buna teşhis koyamadıysa yani bu şeytanla cinlerin Türk'te ağrı oluyor. Mesela kişi bazen kendini bel fıtığı olduğunu zannediyor. Farklı hastalar olduğunu zannediyor. Ama bu rukiye yapılınca hayırlısıyla meydana çıkıyor. Bunu hayırlısıyla biz vaktimiz olduğunda bazı tarifler vereceğiz. Ev halkından bunu uygulayın hayırlısıyla. Ondan sonra da biz de rukiye yapalım telefonda hayırlısıyla. Ondan sonra zaten bu netice belli olur güzel kardeşim. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Kardeşler diğer taraftan birçok kişi yazıyor. İşte rukiye için gelmek istiyor, ilim için yazdım. Sohbet koydum, evi çektim. Benim dedim evim bir oda dedim, tek oda dedim. Söyledim ama yine ısrarla yazan var, yine ısrarla yazan var. Belki görmüyorlar benim koyduklarımı. Tekrar söylüyorum kardeşler, benim misafir edecek bir yerim ve bu işi Allah için yapıyorum, para için yapmadığım için bazıları milyonda bir hesabı, bir kişi ekmek parasına yağ atıyor, yağ atmıyor hesabı. Tekrar söylüyorum, benim misafir edecek bir yerim yok kardeşler. Ve telefonda da elhamdülillah rukiye oluyor. Tarifleri uygulayacaksın. Telefonda da elhamdülillah rukiye oluyor yani kardeşler. Sıkıntı yok. Yeter ki biz güçlü bir tevhidimiz, güçlü bir imanımız, güçlü bir tevekkülümüz olsun. Onun için yazan kardeşlere tekrar söylüyorum. Yani bakın o rukiyecilerin yol parasını veriyorsunuz. Evinize geliyor. Hani bana kimisi çağırıyor, ben gidemiyorum. İşim gücüm var, koşturuyorum yani. Onlar evinize geliyor kardeşler, hem yol parasını alıyor hem de sizi mahremiyetinize giriyor. Kadını canlı canlı yüz yüze okuyor. Telefonda direktmen kulağına koyuyor. Kulağına koyduğu zaman zaten perde arkası oluyor. Sıkıntı yok. Aynı hesap. Ha ne olur? Bazen atıyorum ilk seferde tepki vermez içindeki musallat cin. Bir haftada verir, 3 günde verir, 5 günde verir. Zaten biz devam ediyoruz böyle bir şey varsa hayırlısıyla. Onun için bunlara kanmayın. Bakın 5 bin, 10 bin, 50 bin, 100 bin bir daire parası kaptırdığını söyleyen insanlar var kardeşler. Bunlara kanmayın yani. Tekrar söylüyorum. Biz diyoruz ekmek parasını gönlünüzde kopan atın diyoruz. Ya adam 100 TL vermemek için atıyorum 50 lira 100 TL neyse gönlüne kopan 3000 lira 5000 lira veriyor. Gidiyor falan kişinin memleketine yol parası harcıyor. Hatta kendini getiriyor. Ondan sonra bizi arıyor. Olmadı. Olmaz tabii güzel kardeşim ya. Yani biraz Biraz yani anlayışlı olun. Biz bir şey söylüyorsak tecrübemiz var. Kanmayın diyorum. Kanmayın, kanmayın, kanmayın güzel kardeşim. Herkes kendisine rukiye yapabilir. Ev halkından birisi ona rukiye yapabilir. Böyle kanmayın. Tarifler veriyoruz hayırlısıyla. Allah'ın izniyle ses kaydı gönderiyoruz bazen ulaşamadık mı? Oluyor yani Allah'ın izniyle ama sabır lazım. Bakın tabi'in döneminde 2 sene, 1 sene kendine rukiye yapan insanlar var. Sabredin ya. Allah Azze ve Celle sabredenlerle birlikte. Sabretmeyenle değil. Bu işte sabır isteyen bir iş kardeşler. Onun için kimseye kanmayın. Hayırlısıyla. Paranızı da çöpe atmayın kardeşler. Benim dediklerimi yapın. Hayırlısıyla. Hiç kimseye para da kaptırmazsınız. Kimsenin ayağına da gitmezsiniz. Kimse de sizin ayağınıza gelmez. Gerek yok kardeşler. Gerek yok Allah'ın izniyle. Tamam. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm kardeşler.